Da yanındaydı. Başbakan ünlü sanatçıya öğüt verdi, bir de sürprizi vardı.
Büyük Usta Erdoğan, Recep
Uzun adamı kullanacaklarını söylediler. Yüreği on numara bir adam.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Uzun Adam şarkısını besteledi, karşılığında teşekkür ziyareti gecikmedi. Şarkıcı Murat Göğebakan evinde gece vakti Başbakan Erdoğan'ı ağırladı.
Saatlerimiz gece sıfır biri gösteriyor. Başbakan Erdoğan kendisine Uzun Adam şarkısını hediye eden Murat Göğebakan'ın evinde ziyarette bulundu.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Sürpriz miydi?
Abim geldi. Sohbet muhabbet ettik.
Hı hı.
Yani saat on iki gibi geldi. Bir buçuk gibi falan çıktı kendisi. Hatta sahura yetişeceğim falan dedi.
Siz sahura kalması için teklif etmişsinizdir muhakkak.
Evet.
Ne söyledi?
Ama, ama yenge falan evde bekliyorlardı. Çocuklar, yeğenlerim evde bekliyorlardı.
Yani Emine Erdoğan ve çocuklar.
Evet. Onun için gitmesi gerekiyordu.
Daha önce kanser atlatan ünlü sanatçı böbrek ve mide rahatsızlıklarıyla şimdi yine zor günler geçiriyor. Ona bu zor günlerde en çok destek verenlerden biri de Başbakan oldu.
Gelirken ziyaretinize bir şey getirdi mi?
Çikolata getirdi.
Açılmamış zaten.
İşte iftarı bekliyoruz.
Ziyarete çikolatayla geldi Başbakan, yanında kendi doktoru da vardı. Göğebakan'la tanıştırdı tedavi için, sonra sanatçıya öğüt verdi.
Size biraz sitem etmiş galiba. Kendinize dikkat etmiyorsunuz diye.
Ha, her şey, ben trafik kazası geçirdim işte bu yüzümden falan.
Ne söyledi?
on gün önce biraz daha dikkatli olmam gerektiğini söyledi. Daha derli toplu olmam gerektiğini söyledi.
Başbakanın ünlü sanatçıya bir sürprizi daha oldu. Uzun Adam şarkısını Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kullanacağı sözünü verdi.
İşte onur duyarım dedim. Hatta yeniden bir şey yapmamız gerekiyorsa yine hazırım dedim.
Recep.